Kardeşim direkt ben şöyle güzel bir şekilde gene atlıyoruz okyanus serileri moduna. Babacım bana bir tane silah. Ne o ne o ne o ne o, bir saniye şurada silahlar var. Oo baba bunlar iş, iş yapar iş yapar iş yapar. Şöyle adilinden. Aşağı mı atladı bu? Gerçekten aşağı atlamış. Bekle zırt var gene. Tamam arkadaşlar ikili silahımızı değiştik. Aşağıda. Gel buraya gel. M dördü var. Geliyorum geliyorum geliyorum. Lan M dört yok mu? Aa ben M dört. Ben ne gördüm kardeşim orada? Ben gel. Üst taraf var galiba. Şöyle direkt şununla atlayabiliriz. Tamam. Direkt vurduk. Abi yirmi dört adam var da orta neden? Aha. Nereye atlayacaksın? Aa üstte adam var lan. Ne yapıyor bunlar böyle? Benim finish. Mermiler yamuk gidiyor kardeşim. Bu nasıl bir saçmalık bu? Aha. Direkt şırıngaya bas. Sıkıntı yok kardeşim. Abi ne mi? Bak abi ne? Baba. Nerede bu arkadaki? Bu beni vallahi sinir etti. Bak ben size söyleyeyim. Neredesin sen? En aşağıdan bunlar. En aşağıda. Hadi oynat bakalım. Gelin bakayım buraya. Çok rahat, çok profesyonel kardeşim. Lan. E bit artık. Vallahi adamları ben iki kişi sandım başta. üç çıktılar, sonra dört kişi çıktılar. Nasıl oldu ben de anlamadım kardeşim ama çok rahat, çok profesyonel bir şekilde hallettik arkadaşlar. Orta taraf açılıyor. Direkt hiç fazla uzatmaya gerek yok. Fazla infom yok buradan, dikkatli olmaya çalışacağım. Al işte.
Diğeri nerede? Bunun arkadaşı nerede acaba? Baba baba baba. Artık açabilir miyim lütfen burayı? Şu an müsait galiba kardeşim. Haydi bismillah. Arkadaşlar tam şu anda like'ları basabilirsiniz kardeşim. Rahatız. Son kaldı zaten üç adam. Şuradan P doksan'ı aldım. Keşke M G falan Groza olsaydı alırdım. A V M alma taraftarı değilim. Maçı satıyorum kardeşim. Bundan sonra aldığımda A V M'yi gerçekten satmamaya çalışacağım. Tamam. Benim için yeterli abi. Ben kaldırmak aldım. on kill almışım. Yeterli artar babacığım. Şu üste gidelim. Toki tarafı zaten bu arada alan şu an. Şey alan dediğim mod. Aha gördüm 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 gördüm. Şu ağaca doğru koşuyordu biri. Ha kaldırıyor. Tamam kaldır kaldır kardeşim. Kaldır kaldır. Lan gidiyorum, al gidiyorum. Al işte kafayı yemiş ya. Kaldırmadı ya. Vallahi kaldırmadı ya. Niye kaldırmadı ben de anlamadım. Aha arkadaşlar kulübede bir tane bot var galiba. Artı bir de araba gidiyor. Nereye doğru gidiyor? Tokilere doğru gidiyor. Oo orada birileri koşuyor. Ne oluyor lan orada? Tamam. Nasıl ölmez lan o? Bunlar ne yapıyor böyle açıkta? Ben bunları yakalarım ki. Tamam bunları direkt arkadaşlar açıktan halledebiliriz. Burada bir tane kill var. Tabii ki de kill daha önemli kardeşim. Geliyorum. Bak bak açıkta bir şeyler yapıyor bak. Kulübeye gitti. Oğlum sakin lan sakin lan. Tamam bunlar gitti. Eklenti var mı eklenti? Aha. Yani boş eklenti ama alalım. Bu ne? A F K var.
O kill gelir bana. Kaldırmadım da. Kilim nerede? Kill. Tamam. Burada killerimizi aldık. Neredesin lan? Allah kayboldu lan kral. Kral sen nesin ya böyle? Let's go abi, let's go. Tamam. Aha. İşte bu kardeşim. Böyle sıkmaya devam edin. Ben geliyorum birazdan. Hadi bakalım. Lan. Bu orada ölür bu arada. Şırıngaya basayım. İki takım falan var. Bu öl lan artık. Niye ölmüyor? Benim, benim de attım. Tamam. Bitti mi bunlar? Tamam, bunlar bitti. Gayet güzel. Tava git. Tava sen git. Tavaya ihtiyacım yok şu an. Ayak sesi. Botmuş. Let's go, let's go, let's go, let's go. Aha baba. Buradan sıkanlar var. Kalabalık da. Oo, şuradan şu açıyı alırsak şurayı güzelce halledebiliriz. Ne? O kill bana gelmedi gerçekten. O kill bana gelmedi arkadaşlar. Bak bak bana sıkıyor. Vatoz değişmem lazım bu arada. Benzini bitecek. Hadi oynat bakalım. Neredesiniz siz bakayım? Oo. Şunu ben finishleyeyim. Adam yok lan arabada. Bu eleman nerede arkadaşını sattı? Utan lan utan, arkadaşını satmak yakışıyor mu lan size? Aha kaldırıyor. Tamam bırakacağım, kaldırsın. Kaldırdın mı? Kaldır artık. Parti Vatoz geldi. Beni kovalıyorlar. Lan dört mü bunlar?
Al işte. Tamam. Şunun lootuna bakacağım hemen. Neymiş lan burası? Vallahi burası fena kalabalıkmış ha. Tamam. <clears throat> Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Aa, Vatoz gitti oraya. Şunu yakalamam lazım. Tamam. üç E S kardeşim. Hızlısından. M G vardı bu arada loot'ta. Lan kilimi çalma. Lan evde adam var. Bu kim? Evde adam çıktı. Vallahi haberim yok. Tamam şimdi. M G kimdeydi? M G burada var. Arkadaşlar M G kesin lazım yani. P doksanın mermisi bitti. Şunu at. otuz bir kilim var. kırk kill yapacağım bu arada. kırk kill kesin lazım. Geliyorum sana, geliyorum.
Yat lan aşağı. Pompalıyla mı bekliyordun sen? Bakayım pompalıyla bekliyormuş. Valla. Adam olacaksın ama böyle kardeşim. Sabahtan beri orada beklemekte olmuyor yani kardeşim. Olmuyor öyle. Olmuyor. Yakışmıyor. Aha. Gel lan buraya. Gel gel. Gel gel gel. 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 Nereye? Ne, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aha. Gördüm seni. Sen direkt aradan bir çık. Ben Vatoz'a binme vaktim geldi artık. Olacak gibi değil abi. Valla Vatoz giderse ne yapacağız? Ben onu şu an bir düşündüm. Sıkıntı ya. Çok özleyeceğiz. Gerçekten çok özleyeceğiz. Oha, tepede iki kişi yatıyor. Baba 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 baba. Bak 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 sen şunlara bak bak. İki gördüm. Üç de çıkabilir. Dört de çıkabilir. Belli değil şu an. İlerliyoruz arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Haydi bismillah geliyorum. Tamam, sağda kimse yok. Bir de soldaydı. Tamam, bunları vurduk. Okey. otuz yedi kill. İyiyiz iyiyiz. Lan aha. Vatoz var. Adamı gördüm. Gel gel. Gel hadi. Atlasana. Bak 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 şu maymuna bak bak. Hepsinde de kaldırma var abi, görüyor musun? Vallahi. Tamam, bu eleman nerede? Tamam. kırk kilo oldu kardeşim. Başardık. kırk kilo başardık. Son dört kişi. Gördüm, ikisini gördüm. Millete üç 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 üç. Burası üç, burası üç. Yere yattı bak. Tamam, iki kişi kaldı. Yakın fight'e mi bekliyorlar beni? Tek mi bu?
Adeta çaresizliğin bu kadarı. Gerçekten. Nerede bunların son bir adama? Aha baba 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 baba. Şuna bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak. Şöyle bir insem. Ay. Bunun arkasında. Hop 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 hop. Dur lan, duvarı delecek bak. Hello bro, hello. Lan birkaç mik. Bir şans daha vereceğim lan. Hadi lan. Bir şans daha vereceğim. Kaldırsın bakayım kendini, ne yapacak. Yere yatıp gerçekten can mı basıyorsun sen? Baba yok. Bir şans daha verdik, olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. kırk dört kill gayet güzel bir maçtı arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten maç bayağı sardı. Bayağı iyiydi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçelim diyorum. Let's go. Tamam arkadaşlar, geldik kardeşim. Böyle güzel bir Erangel maçının Livik atıyoruz şu an. Erangel maçının üstüne Livik. Evet, basit bir şekilde halledeceğiz maçı da. Baba lan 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 lan. Ver baba item'i. Çok iyi. Baba o bıçağı yese zirveydi ya. O bıçağı yese kardeşim olay bitmişti. Hadi bana bir tane silah. Hadi bir tane mermi, bana bir şey, bana bir şey. Hadi bakalım, dur. Geliyorum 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 geliyorum. Nerede lan bu? Bu diğer eleman nerede? Aha. Gördüm sizi, gördüm. Kaçarınız yok benden.
Şuradan şırıngamızı basalım direkt arkadaşlar. Vallahi Livik ne oldu ya Livik'te kardeşim, bunlar niye böyle yapıyor? Aha pompalı. O bir tek sıkıntı yaratabilir işte abi. O bir tek sıkıntı. Tamam, vatozumuz var. Orta bir dakika açılacak. Gördüm seni. Tamam. Oo, adamın eklentilere bak. Arkadaşlar ortayı direkt açıyorum. Haydi bismillah. Haydi bismillah kardeşim. Raid'ım var maçta. Bir saniye, ne oluyor? Oha, iki tane P doksan mı? Ortalık fena karışacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ortayı lootlamaya mı gitti? Tamam. Tamam. İkisi de yandı. Çok iyi. Gel gel. Diğeri nerede? Nereye gitmiş olabilir lan bu? Ne güzel H S S'siydi. beş yüz tane P doksan mermisi. Abi neler yapacağız neler. Kaldırmaklarını aldılar. Adamlar amaçlarına uğraştı ama benim de buradan gitmem gerekiyor artık. Yeter. Yeter kardeşim yeter. Fazla bile takıldık burada. Hiç de yapabilirdim ama aynı yere atıyor yani. Fazla da atmıyor. Livik zaten abi küçücük. Aha. Aldım ayak sesini. Çok iyi. Bunlar iki miydi sadece burada? Aa Raiden. Baba bu dümen, dümenler Raiden gibi geldi bana ama. Gidelim gidelim gidelim. O gerçek olabilir mi abi bu arada? Bitti abi, Raiden'ı vurduk ya gerçekten. Ne yapıyor lan burada böyle? Let's go let's go let's go let's go let's go. Gördüm adam koşuyor. Nereye koşuyorsun lan sen? Gel buraya gel. Ne yapıyor bu?
O adama harbi buradan iyi çıktı ha. Vallahi fena korkmuştur. Korkmuştur ya, orada korkmuştur kardeşim. Ben onu bir söyleyeyim yani. Aha. Oğlum ne oluyor lan buraya? Oy. Bunlar ne oğlum böyle? Tamam. Sıkıntı yok, sakiniz. <laughs> Allah'ım yarabbim. Biraz az sıksa mermisi bitecek ha. Let's go artık ilerleyelim arkadaşlar. Aha gördüm. Baba baba yere yattı bak. Ulan bu niye böyle yere yatıyor? Vallahi hiçbir şey umurunda değil ha. Adamın hiçbir şey umurunda değil. Oradaki loot'u alsın yeterli. Aha. Ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Baba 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 baba. Sen şuna bir bak, şuna bir bak. Oo bu arada alan fena vuruyor. Kaç baba kaç. Alan iyi vuruyor abi. Dikkatli olalım. Halledeceğiz. Bir tane botozu neler yaptık neler. Aa gördüm gördüm gördüm. Bekle bekle Orhan, kurtaracağım seni kardeşim. Sakin dur sakin dur sakin dur. Killerimi çalmayın ama bak hiç hoş değil. Tamam.
Kilimi çalıyor biri. Bak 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 bak. Kudurursun vallahi kudurursun ya. Sen alan dışı kal. Sen hak ettin. Diğeri kilimi çağırdı. Aha. Ben de killerini çalacağım. Orhan'ı vurdum. Tamam, Orhan killerini çal. Kimi vurdum ben şimdi? Ne oldu? üç takım var burada. Benimle birlikte üç takım oluyor evet. Bu Orhan'ın takım arkadaşı. Ben bunu kovalayacağım bu arada. Alan dışı geliyor zaten. Canı azdır bunun. Bandaj dönüyordur ama. Aa son bir. Yat lan aşağı. Gayet güzel kardeşim. Gayet güzel valla. Herhangi maçı da gayet güzeldi. Bu maçta böyle kardeşim bir tık dümenden ama hallettik abi. Gene win win win. on numara beş yıldız abi. Yarın gene arkadaşlar saat altıda yepyeni bir video ile karşınızda olacağım. Like atmadıysanız gerçekten bir like atarsanız çok mutlu olurum. Ayrıyetten bir de bir buçuk milyon oluyoruz abi. Abone olmadıysanız abone de olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.